Türkiye bilim alanında bir gün Nobel ödülü alabilecek mi? İstanbul Üniversitesi işte bu amaçla yola çıktı ve Çocuk Üniversitesi projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında geleceğin dahileri özel bir eğitimden geçiriliyor. Üstün zeka, zekalı çocuklar bu çerçevede CERN'deki büyük patlama deneyini yerinde görmek üzere İsviçre'ye gidiyor.
Şimdi beşe getiriyorum ve e, beyazın beyaz e, ışığın içindeki renkler buraya yansıyor.
Yaşları küçük, hedefleri büyük. Her şey İstanbul Üniversitesi'nin Çocuk Üniversitesi projesi kapsamında yaklaşık beş yüz öğrenciyi yaz kampına almasıyla başladı. Bu öğrencilerden dokuz üstün zekalı çocuk bilim adamı yetiştirilmek amacıyla uzun yıllar sürecek genç bilim insanı yetiştirme programına alındı. Küçük dahilerin ilk durakları ise tüm dünyanın merakla izlediği İsviçre CERN'deki büyük patlama deneyi.
CERN'e gideceğiz. Büyük çarpıştırıcıyı göreceğiz. Ki birçok e, fizikçinin gitmek istediği hayalindeki yer, gidemediği yer.
Herkes çikolata istedi tabii. Önce orada ben oraya bilim için gidiyorum ama herkes çikolata istedi.
Aralarında astrofizikçi de var, adli tıpçı da. Hem mutlular hem de heyecanlı. Hedefleri tabii ki Nobel ödülü.
Duygularımı nasıl anlatayım bilmiyorum. Şöyle diyebilirim. Gökkuşağı üzerinde yürüyorum şu anda. Ama ne zaman ineceğimi bilmiyorum. Umarım Nobel ödülünü alana kadar hiç inmem.
Küçük dahiler şimdiden bilimsel tartışmalara başlamışlar bile.
E, parçacıkların küçült, e, küç, e, atomun küçülteceğiz, küçült, içini inceleyeceğiz işte. Sonra evre, yani, Yani için, yani içinde neler olduğunu öğreneceğiz.
Hayır, o kadar büyük bir mikroskop yok yani.
İstanbul Üniversitesi bünyesindeki Çocuk Üniversitesi yurdun dört bir yanından misafirlerini bekliyor.
Buradan ben özellikle Güneydoğu'daki, Doğu'daki okulların öğretmenlerine de duyuru yapmak istiyorum. Onlar da Çocuk Üniversitesi ile irtibata geçsinler ve biz onları burada konaklatıp bu çocuklarıyla birlikte bilimi sevdirecek her türlü projeye biz hazırız.
dokuz üstün zekalı öğrenciden üçü ünlü fizikçi Stephen Hawking'le buluşmak üzere İngiltere'ye gidecek.